3D yazıcı ile günlük hayatta kullanabileceğimiz neler basılabilir? Gelin, bakalım. 1. Basacağınız çanta ve cüzdanlar günlük hayatta oldukça işinize yarayabilir. Hafif, şık ve tamamen size özel tasarlanabilir. 2. Kalemlik. İstediğiniz tarzda ve renkte, tamamen kişiselleştirilmiş kalemlikler, hayatınıza renk katacak. 3. Bu tütsülükler, her yerde bulamayacağınız özel tasarımlardır. Hem dekoratif, hem de huzur veren bir atmosfer yaratır. 4. Bu priz koruyucu kapaklar, evde küçük çocukları, elektrik tehlikesine karşı koruyacaktır. 5. Telefon tutucu. Masada, araçta, yatakta. Telefonunuzu rahatça kullanabilmeniz için pratik bir tasarım. 6. Anahtarlık. Aynı zamanda evinizde şık bir görüntü oluşturacaktır. 7. Vazo ve saksı. Bitkilerinize modern bir görünüm kazandıracak şık tasarımlar oluşturabilirsiniz. 8. Kablo düzenleyici. Masanızdaki kablo karmaşasını ortadan kaldırın, her şey düzenli ve ulaşılabilir olsun. 9. İlaç takip kabı. Günlük ilaçlarınızı unutmamak için harika bir yardımcı. 10. Masa altı çekmece. Masanızın altında gizli bir alan yaratın, eşyalarınızı düzenli tutun. Siz olsanız ilk olarak hangisini basardınız?